Korkutmak istemedim. Ben Kuzey. Barbaros Karakaya benim dedem.
İyi adam.
Ablanı tanıyorum. Azize'yi. Ve sen Melek mi diyorsun?
Melek mi? Sen nereden?
Boş ver, uzun hikaye. Şimdi yorar seni, ben sana sonra anlatırım.
İyi mi?
İyi. Seni çok merak ediyor.
Niye gelmedi?
Yarın gelecek. Ben getireceğim onu sana.
Nasıl? Alpanların elinde dedi. O katiller.
Dur dur.
Sen nasıl?
Ben Alpanları tanıyorum. Merak etme. Ablan sağ salim yanına gelecek.
Söyle ona. Özledim.
Söylerim. Söz. Benim inmem lazım. Bak bu senin okuduğunun son sayısı. Sabah aldım. Sonra verirsin, tamam mı?